Merhabalar dostlar. Hayatımızdaki insanın doğru insan olup olmadığını nasıl anlarız? Evet, bu videoda biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Birinci madde. Şimdi ilişkilerde daima bir alma verme dengesi vardır. Eğer ilişkinizdeki kişi sürekli alan tarafsa, her şeyi siz yapıyorsanız, siz daima veren tarafsanız biraz dengeler şaşmış demektir. Ve bu ilişkiyi sadece bir alışkanlık olarak devam ettirirsiniz bir süre sonra. Aslında ilişkinin özü sevgi içinde olmaktır, huzurlu olmaktır, mutlu olmaktır. Onun için bir ilişkide tükenmemek için alma ve verme dengesinin sürekli sağlıklı ve dengeli bir şekilde ilerlemesi gerekir. Şimdi ikinci maddeye geçiyoruz. Eğer hayatınızdaki kişi sizi sürekli değersizleştiriyorsa, sizi sürekli negatif olarak eleştiriyorsa, sizi aşağı çekiyorsa burada dengeli ve mutlu bir evlilikten söz edemeyiz. Tebrizi'nin de söylediği gibi gerçek dost acıyı dahi tatlı bir şekilde söyleyebilendir. Bu nedenle bu ilişki içerisinde farkında olmadan kendinizi ona sürekli ispatlamaya çalışan bir halde bulursunuz. Geçmişe dönüp baktığınızda nasıl bu durumlara düştüğünüzü anlamaya çalışırsınız. O yüzden ben her zaman şunu söylerim. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur diye. Eğer bir kişi daha bir ilişkinin başlarında sizi değersizleştiriyorsa, sizi aşağılıyorsa, size hakaretler ediyorsa inanın bunun dozu ilerleyen süreçlerde kar topu gibi artacaktır. Buradaki yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi de ben bunu değiştirebilir miyim çabasıdır. Evlendikten sonra değişir düşüncesiyle evlenildiğinde büyük bir hatanın içerisine girmiş olursunuz. Burada bir ilişkinin başında sormamız gereken asıl soru ben buna katlanabilir miyim? Ben bunun huyunu kabul edebilir miyim, edemez miyim kararıdır aslında. Bu soruyu sorarak çık yola. Yani mevcut ilişkide karşı taraf bizi aşağıya çekiyorsa, bizi değersizleştiriyorsa, ileride düzelir, değişir düşüncesiyle değişmesini bekliyorsak kendimizi gereksiz beklentilerin içine dahil etmiş oluruz. Ve mutsuzluğun da bir formülü varsa beklentilerinizi yüksek tutmaktır. Ve tam tersi de mutluluğun da bir formülü varsa beklentilerinizi düşük tutmaktır.
O nedenle değersizleştirildiğiniz bir ilişkide sağlıklı ve dengeli bir şekilde ilerlemek mümkün olmayacaktır. Tabii ki burada siz de eleştirebilirsiniz. Yapıcı eleştirileriniz olabilir. Karşı tarafın yapıcı eleştirileri olabilir. Fakat burada yıkıcı eleştirilerden bahsediyorsak buradaki en önemli nokta yıkıcı eleştirenlerin ve kusur bulanların yanında huzur bulamayız diyorum ve diğer maddelere geçiyoruz. İlişkinizin başlarında ben karşı tarafı hatalarıyla, sevaplarıyla, güzellikleriyle kabul edebiliyor muyum, kabul edemiyor muyum sorusunu en başta sormamız gerekiyor. Üçüncü maddemiz de şu: eğer ilişkinizde kendiniz gibi olamıyorsanız yine tehlikeli bir durum başlamış demektir. Yani ne demek bu? Yani karşı tarafı üzmemek için, karşı tarafa kendinizi beğendirmek için sürekli bir rol içerisine giriyorsanız, sürekli kendinizi bir rol yapar durumda buluyorsanız, evet bu durumu belki bir süre devam ettirebilirsiniz. Fakat ilişkinizin bir müddet göreceli olarak güzel devam etmesini sağlayabilirsiniz. Fakat ondan sonra bu durum belli bir zaman sonra sizi tüketir, sizi yorar. Belli bir müddet sonra patlama seviyesine gelirsiniz. Ve böylelikle de en önce kendinizi, sonrasında da karşı tarafı fazlasıyla yıpratırsınız. Ve karşı tarafın sizi olduğunuz gibi kabul edebilmesi çok önemli. Ve aynı şekilde sizin de karşı tarafı olduğu gibi kusurlarıyla, güzellikleriyle kabul edebilmeniz çok önemli. Güzel bir gülü, güzel bir geceyi, güzel bir dostu herkes ister. Ama önemli olan gülü dikeniyle, geceyi gizemiyle, dostu ise tüm derdiyle sevebilmektir. Ne güzel de söylemiş yine e, burada Şems-i Tebrizi. O nedenle en önce kabul edeceğiz. Ve hem biz karşı tarafı kabul edeceğiz, hem karşı tarafın bizi kabul etmesi çok önemli. Kendimiz gibi olamadığımız hiçbir yerde tamamen özgür değilizdir sevgili dostlar. Genellikle bir ilişkinin ne kadar uzun süre gideceği, ilişkinin başlarındaki o muhabbetleriyle, o sohbetleriyle kendini belli eder. Öncesinde bazı şeylerin alarmı, bazı şeylerin sinyali çalınır. Bunların mesajını ve okumasını doğru yapmamız gerekir. Bazen kendimizi göremeyiz. İlişkiler uzun bir yolculuktur. Güneş parlar bazen, bazen fırtınalar çıkar, bazen yağmurlar yağar. Ama sizler o birliği sağlayabiliyorsanız, rahatlıkla sohbet edebiliyorsanız, güzel muhabbetler kurabiliyorsanız, dıştan bakan gözler de bunun onayını diyorlarsa ve her şeye rağmen siz ilerleyebiliyorsanız, birbirinize destek olabiliyorsanız, bu maddelerde dengeli bir şekilde varsa bana göre bu ilişki büyük ölçüde sağlıklıdır diyebiliriz.
Tabii ki bununla birlikte profesyonel bir destek alarak dıştan bir gözle ilişkinizi değerlendirmeniz daha sağlıklı adımlarla ilerleyebilmenize olanak sağlayacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu sözler ve buradaki maddeler sizler için, ilişkileriniz için katkı sağlamıştır. Sorularınızı ve düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Ne oldu?
Bak. Bak. Ba.